Fahri müfettişlik nedir? Onunla başlayalım isterseniz.
E, Fahri müfettişlik e, gönüllülük esasına dayalı.
Hı hı.
E, fahri trafik müfettişi olmuş, şartları yerine getirmiş vatandaşların e, trafikte yapılan, kendine verilen e, kurallar dahilinde e, trafik ihlallerini emniyet teşkilatına bildirip e, cezaya dönüşmesi, dönüştürülmesini sağlayan e, vatandaşlar, gönüllü hizmet yapan vatandaşlar.
E, Fahri müfettiş nasıl olunur? Şartları neler?
En az kırk yaşında olmak, e, en az yüksekokul mezunu olmak, e, müracaat tarihinden e, beş sene geriye yüz ceza puanı alıp ehliyetinin alınmamış olması.
Hı hı. Yani kural ihlalleri yapmamış olması gerekiyor.
Evet. E, kamu hizmetlerinden yasaklı olmaması e, ve yüz kızartıcı suçlardan dolayı ceza almamış olması gerekiyor.
Hı hı.
Üç gün sabahtan akşama kadar e- eğitim süresi var.
Peki eğitime girdim. Şeyleri, e, şartları, koşulları sağlıyorum.
Evet.
Ne kadar süre zarfı sonrasında ben fahri müfettişim diyebilirim?
E, yaklaşık bir ay sonra.
Süresi var mı? Yoksa ben bir kere oldum artık hep fahri müfettişim diyebiliyor muyuz?
Evet, ömrümüzün sonuna kadar e, gönüllü olarak devam ediyoruz. E, tabii şartları var. Yani e, kendiniz bırakmak, bırakmak isterseniz e, dilekçenizi verip istifa edebiliyorsunuz bu hizmetten.
Hı hı.
E, işte senede en az bir tane e, tutanak e, yapma zorunluluğunuz var. Eğer senede en az bir tane tutanak yapmazsanız e, görevinizden.
Azlediliyorsunuz.
Evet.
Cezai bildirimleri nasıl ulaştırıyorsunuz yetkili mercilere?
E, şimdi daha önceden makbuz varmış e, bizden önceki fahri trafik müfet- e, müfettişlerinde.
Hı hı.
E, Teknoloji ilerleyince e, tabii şartlar da değişiyor. Bununla ilgili bir uygulamamız var bizim. Fahri, Tra- e, Fahri Trafik Müfettişlerine ait bir uygulama. E, bizim sisteme, e, emniyetin sistemine e, işte T C'miz, hangi şehirde olduğumuz e, kayıtları yapılıyor. Bize bir sicil numarası veriyorlar. İşte bir sicil numarası ve T C kimlik numaramızla sisteme giriş yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu sistemde işte öncelikle aracın plakası, aracın cinsi, işte kamyon mudur, otobüs müdür, e, hususi araç mıdır, ticari taksi midir?
Ticari taksi midir?
E, bizim e, araç durdurmaya işte e, ehliyet ya da ruhsat e, gösterme yani e, istememize e, yetkimiz yok.
Hı hı. Anladım. Bunu o zaman sivil ekipler ya da asayiş ekipleri yapabiliyor.
Aynen doğrudur. E, onun için dolayısıyla sivil vatandaşlara da e, böyle bir ihlalde e, kim, kimliğini isteyip ceza uygulayamıyoruz haliyle.
Anladım. O zaman şimdi yola koyulalım. Yolda da sohbetimize devam ederiz.
Tamamdır.
Günde kaç saat trafikte vakit geçiriyorsunuz?
Ya açıkçası benim iş yerim e, sabit olduğu için e, sabah giderken ve akşam gelirken trafikteyim. Yani toplam aşağı yukarı e, bir saatte bir buçuk saat arası diyeyim.
Bir buçuk saati ortalama trafikte geçiriyorsunuz.
Evet.
Peki bu bir buçuk saatlik süre zarfında ortalama kaç e, kusurla, kural ihlaliyle karşılaşıyorsunuzdur? Bir ortalama vermek gerekirse.
E, Yani dört beşten aşağı düşmüyor. E, cezayı biz bir hafta geriye dönük yazabiliyoruz. Bundan bir hafta öncesine ait işte notunu aldığımız bir ihlali e, maksimum bir hafta sonra sisteme girişini yapabiliyoruz. Minimum senede bir tane e, ihlali sisteme giriş yapmamız lazım. E, yani sisteme giriş yapmazsak senede bir tane e, bu hakkımız, fahri trafik, fahri trafik müfettişi hakkımız elimizden alınıyor. E, bunun haricinde e, maksimum ceza sınırımız yok. Yani elli tane de yazabiliriz, yüz tane de yazabiliriz. E, onunla ilgili bir kısıtlama yok. E, ben yanımda genelde e, kağıt kalem taşıyorum. Ya da e, çekebilirsem anlık fotoğrafını çekmeye çalışıyorum. E, yani arka arkaya olanlarda hani yetişemeyip yazamadığım oluyor. Hani kaçanlar oluyor. E, kaçırmadan e, yanımdaki not defteriyle e, notumu alıp daha sonra cezayı dönüştürüyorum.
Park edilmez yerlerde en çok ne tür cezalarla karşılaşıyorsunuz? Cezai unsurlarla. Park sorunu mu? Sinyalsiz araç değiştirme mi? Yüksek hız mı?
E, kırmızı ışık var şu aralar çok karşılaştığım. E, telefon, cep telefonu görüşmesi çok sürekli sık karşılaştığımız.
Çevre yolunda özellikle çok fazla ben de karşılaşıyorum.
Evet. E, onun haricinde e, bu sinyalsiz şerit değiştirmeler. Zaten notlarımızda var. E, emniyet kemeri, işte kasksız motor kullanma, e, araçlardan e, dışarıya çöp atma, bunun da cezası var. E, emniyetin bize verdiği toplam seksen bir tane e, ihlal var.
Hı hı.
Bu ihlallerin haricinde e, herhangi bir ceza işlemde bulunamıyoruz.
Şu anda bir ışıklı kavşaktayız. Işık şu anda bize bak, bakın yeşil yandı. Şimdi bu ESHOT arkasındaki minibüs bizim gitmemizi engelliyor. Bu durumun bir ceza işlemi var mı?
Evet var. Ee, eğer kırmızı ışıktasınız, size yeşil yandı. Fakat ileride trafik tıkalı. Siz gittiğinizde e, geriye doğru trafiği biraz daha tıkayacaksınız. E, yan taraftan gelen e, araçların akışını engelleyeceksiniz. Bunun da bir cezai uygulaması var. Karşılaştığımız.
Peki şu an mesela bu şu kırmızı aracın yaptığı gibi bir dönüş yasal mı?
Evet. E,
Çünkü geçişi orada engelledi uzun bir süre.
aynen doğrudur. Zaten levhası da var. Sol dönülmez levhası var.
Evet, canlı canlı bir e, unsura da şahit olduk.
Evet.
Şimdi şu beklemek yasaktır tabelasının altında dörtlü yakan sürücünün yaptığı hareket doğru mudur?
Tabii ki değil.
Bir ceza işlemi var.
Aynen.
Dörtlü yanması peki bu ceza işlemden kurtulmasına bir e, vesile
Evet, kendi
yani arızalıysa ama herhangi bir ceza işlemi uygulanabilir mi? Arkada reflektörü var.
yani hani a- aynen ona e, ya uygulanır aslında ama uygulanması doğru olmaz. Et, etik olmaz aynen.
Etik değil. Sinyalini verdi ama. Bu şu an sürücü U dönüşü yapmaya çalışacak ama.
Verdi ya.
Bu uygun mu? Mesela bu yasal mı?
Ya şu an U dönüş yapılmaz diye e, bir tabelamız yok şurada.
Tabelayla uyarma, uyarılması gerekiyor o zaman.
Yani onun için hani e, Şu durumda doğru olmaz. Bu dönüşü yasak olan bir yerde dönüş yapmadı sonuçta.
Bir tabelayla bir uyarıcısı yok. Yani bu sürücü diyebilir ki ben tabela görmedim, U dönüşü yapılmaz tabelası bölgede yoktu diyebilir.
Aynen doğrudur. Şu sağdaki minibüsümüzde
Evet, bir kez daha denk geldik. Çokça denk geleceğiz. Bakın mesela arkasına bir sürücü yanaştı ve direkt sinyal vererek önümüze kırmaya çalışıyor. yüz elli metre geldik galiba, beş yüz metre kadar.
e, mi?
Evet, yirmi ikinci sanırım, saymadım ama ee, çokça gözleniyor.
Bunu kaçırdık. <laughs>
Evet, az önce bahsettiğimiz ihlal. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Orada ışık var. Kırmızı yandı ama onlar yola çıktılar ve bize yeşil yanıyor. Hem geçmemizi engelliyorlar hem aksi istikameti durdurdular.
Aynen öyle.
Evet, trafik güvenliği adına.
Sağ tarafta üç tane yine aracımız.
Arka arkaya birkaç tane daha. Yani burası otopark halini almış. Dört yakıp aracın içinde bekliyorum.
Evet.
Yine de ceza işlemle karşılaşır mıyım?
Tabii.
Yani aracın içerisinde olmam.
İçin trafiği engellemiyorsunuz anlamına gelmiyor.
Evet.
Araç içlerine hiç bakmadık. Telefon görüşmesi yapan var mı? Emniyet kemerleri var mı?
Evet.
Yani bu emniyet kemeri olayını aslında tam net görmeden, şimdi araçta giderken çok e, fark edemiyoruz. E, şu an yaz ayındayız ya da şey kış ayındayız. Yazın da zaten hani siyah tişört ya da siyah kazak giyen bir e, vatandaş kemeri çektiğinde görünem, görünmeyebiliyor. E, onda çok emin olmadıktan sonra yazmıyoruz.
Ben sinyalimi mesela bir yüz metre öncesinde verdim. Sürücünün sinyali kapandı. Sinyalsiz dönüyor mesela. Bu tarz durumlarla da ben çok karşılaşıyorum. Ben sinyalim kapansa dahi tekrardan o sinyali e, kaba tabirle tazeliyorum.
Evet, bu da bir cezai işleme tabi.
Evet, buna da dikkat etmemiz gerekiyor yani.
Dönüş. Tabii.
Peki dolmuşların durak haricinde yolcu alıp indirip bindirmesinde bir sakınca var mı?
Ee, evet, yani durak haricinde indirip bindirme yapmaları uygun değil. Onda cezai uygulaması var.
Hiç ışık ihlali görmedik ama şimdilik.
Evet, şu an için görmedik. Çünkü trafik yoğun. Genelde ışık ihlalleri e, daha trafiğin az olduğu yerlerde karşılaşıyorum ben.
Peki İzmir'de kaç tane fahri e, müfettiş var sizin gibi? Ortalama bir sayı vermek gerekirse.
E, üç bin. Yani bunun sayısı da şöyle belirleniyor. E, o ile kayıtlı tescilli araç sayısının binde ikisi kadar.
Binde ikisi kadar.
Evet.
Yani İzmir'de bin tane ara, her bin sürücüye iki fahri müfettiş düşüyor.
Doğrudur. E, şimdi geçen sene itibariyle e, araç sayısı bir milyon dört yüz yirmi beş bin üç yüz iki Ocak iki bin yirmi itibariyle. Bu muhtemelen artmıştır.
Hı hı.
Ee, biz de geçen sene göreve başladık. Ee, şu an itibariyle Türkiye çapında e, otuz dört bin yedi yüz on altı tane fahri trafik müfettişi var.
Türkiye genelinde yazılan cezaların yüzde kaçı fahri müfettişler tarafından yazılıyordur? Bir ortalama vermek gerekirse.
Ee, yüzde onu ile yüzde yirmisi arasında olduğunu tahmin ediyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, e, bizim gönderdiğimiz Sisteme gönderdiğimiz araç bilgileri e, emniyet tarafından kontrol yapılıyor. İşte plakayla aracın markası, rengi uyumlu mu? Yani biz atıyorum e, marka vermeyeyim, işte X bir araç yazdık, plakasını yazdık. Sisteme giriyorlar. E, araç Y aracı çıktı ama plaka başka. E, hani onaylanmayan tutanaklarımız da var bizim. Hani bunları biz göremiyoruz
Ama bunların içerisinde yüzde on ila yüzde yirmilik bir pay fahri gönül müfettiş, fahri müfettişlere ait.
diye tahmin ediyorum.
E, yüksek hızı pek kestiremiyoruz dediniz.
Aynen, yüksek hız çünkü bizim ölçümle yok, yapacak bir aletimiz olmadığı için e, yani onda da biliyorsunuz yüzde on bir hız sınırında oynama var.
Hı. Evet, pay var.
E, hani bunu eğitimde de sordu arkadaşlar. Ben sabit işte şehir içinde elli ile gidiyorum. Adam yanımdan e, bastı geçti yani. Buna ceza yazabilir miyim? Buna yazamıyoruz.
Peki şimdi şu anda olduğu gibi seyir halindeyken mi yalnızca ceza yazabiliyorsunuz? Yoksa ben size bildirdim, burada şu plakalı sürücü makas attı, videoladım, size gönderdim. Siz bunu ceza işleme döndürebiliyor musunuz? Yoksa sizin olay yerinde olmanız gerekiyor mu? Yani görmeniz gerekiyor mu?
E, hayır, onu yapamıyoruz. Yani istediğimiz kadar tanıdığımız olsun, kardeşimiz olsun, akrabamız olsun. E, bize gönderdikleri e, herhangi bir videoyu, resmi e, kendimiz görmediğimiz için tutanağa döndüremiyoruz. Eğer yaparsak da bu tespit edilirse e, görevimiz elimizden alınıyor. Bu arada hani İzmir'de olduğumuz için sadece İzmir'de görev yapmıyoruz. Türkiye'nin her yerinde yedi yirmi dört e, ceza işlem tutanak hazırlayabiliyoruz.
Bu da şimdi kavşak içerisinde durum nasıl peki? Işıklı e, tabelamız yok burada ama bekleyen araç var. Taksi durağından taşan taksiler var.
E, şimdi böyle kavşaklarda öncelik kavşak içinde. Ka- Aynen.
Dönenlerin.
Kavşak içinde dönen araçlara kavşağı terk edinceye kadar yol vermemiz gerekiyor. Şu an biz kavşağa girdik.
Evet, mesela bana yol veriyor sürücü.
Bize yol vermek zorunda ama vermedi.
Mesela ben biraz burnumu çıkartıyorum. Bana hala üstüme üstüme gelmeye devam ediyor. Bunun bir ceza işlemi var mı peki?
Evet var. Bunda var.
Yayalara da her zamanki gibi yolu veriyoruz.
Buyurun.
Tabelanın altında, park edilmez tabelasının altında park eden yine sayısız araçla karşı karşıyayız. Herhalde elli tane böyle bu tarz bekleme yapan sürücü görmüşüzdür değil mi bugün?
Aynen.
Yani evet.
Geçmiştir belki. Niyeti bozuk bu taksinin mesela.
Evet, hatta geçti neredeyse. Şu an ışığı görmüyorum. Çünkü bu beklemek de yasak değil mi? Bu tarz bekleme yapmak da. Yaya geçidi çünkü.
Aynen. Şu an öndeki araç
Evet, sinyalsiz şerit değiştirdi.
sinyal, sinyalsiz şerit değiştirdi.
Yine değiştiriyor.
Ee, Şimdi yerdeki çizgileri görüyorsunuz. Şu an bu çizgilerin olduğu yerde şerit değiştiremez.
Hı hı. Evet. Kesik kesik olmasını beklemem gerekiyor.
Evet.
Yaya geçidinde aracını park etmiş bir sürücü.
Evet. Sağdaki aracı.
Bu yasak değil mi?
Aynen öyle.
Tam ışıkların altında emniyet şeridinde dört nolu yakıt bekleyen bir sürücü var aksi istikametinde.
Evet.
Yani e, emniyet şeridi yaya geçidi üzerine, park edilmez üzerine. Yani bu iki ceza işlem mi uygulanıyor, bir ceza işlem mi?
Yok, bir.
Yani ikisinden birini e, birinden ceza işlemi uyguluyorlar.
Evet. Aynen. Doğru.
Yani iki ceza aynı anda yeme durumu söz konusu da değil.
Evet, değil. Değil.
Peki siz hiç fahri müfettiş olarak ceza yediniz mi?
Henüz yemedim. Ben özellikle e, araç kullanırken dikkat ediyorum.
Hı hı.
Yani hani e, başkasının yapmak yapmasını istemediğim şeyi kendim yapmıyorum. Yapmamaya çok özen gösteriyorum.
Peki hiç tanıdığınıza, e, eşinize, dostunuza yazdığınız oldu mu?
Tanıdım o, yani plakasını bilmeden yazdığım olmuştur. E, bilsem de yine yazarım.
Evet, yani etik kurallara da sonuna kadar uyuyoruz.
İhlalini gördüğümde. Aynen. E çünkü öyle olmak zorunda yani. E, ben fahri trafik müfettişi e, olmaya, yani başvurmaya karar verdiğimde amacım şeydi zaten, hani e, trafikte kendisine saygısı olmayanlar zaten diğer sürücülere saygısızlık yapıyorlar. Ve bunun bir cezasının olması zor, e, olması gerekiyor bence, zorunda.
Hı hı.
E, ve devletin de her yere, her köşe başına bir kamera ya da e, kolluk kuvveti koyma e, durumu yok. Olamaz da zaten. E, bunun için kendi otokontrolümüzü sağlamak zorundayız. E, en azından bir nebze olarak e, destek verebilirsem, hani bu sürücülere gereken e, ceza yazılması konusunda yardımcı olabilirsem, e, hem vatandaşın hakkını e, koruyabilirim, hem kendi hakkımı koruyabilirim.
Peki buradan bizi dinleyenlerden fahri müfettiş olmak isteyenlere verebileceğiniz tavsiyeler nelerdir?
E, anlık e, sinirle ceza yazılması doğru değil. Yani kural neyse e, ona göre ceza yazılması lazım. Hani hisse değil, e, kuralla kanunla bu iş yapılır. E, yapacaklarına inanıyorlarsa başvurularını yapsınlar. Zaten başvuru şartları internette Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sayfasında var. E, yani gönüllülük esasına dayalı e, bir hizmet. Bununla ilgili herhangi bir maaş yok, prim yok. E, hani bu arada işte tebrik yok.
Tebrik yok.
Hani kartımız var bizim ama hani kartımız hiçbir işe yaramıyor. Yani trafik polisi beni çevirdiğinde benim hiçbir e, özel hakkım yok. E, bunu göze alsınlar. Zaten öyle bir şey talep etmiyoruz. E, ama ben kendi adıma söyleyeyim, talep etmiyorum. E, Bunu göze alsınlar. Özellikle evet.
Ambulans geliyor şu an arkamızdan. Ambulansa yol vermemenin bir cezası var mı?
Ee, onun cezası bize verilen tutanaklarda yok.
Arkasında da dörtlerini yakıp giden bir sürücü var.
Evet, bu yakın takipte olan bir arkadaş.
Evet, bayağı yakın hatta. Kasksız bir motosiklet sürücüsü ve bakın.
Evet, plakası var mı? Var. E, haklı ve haksız e, ceza yazan trafik müfettişleri var diye e, düşünen sürücülerimiz var. Ama emin olun yüzde doksanı, yüzde doksan beş hatta e, haklı. E, yani biz de insanız. Hani e, plakanın son harfini yanlış görüyoruz ya da sisteme girerken harfi yanlış yazabiliyoruz. Bu da trafik polisinin gözünden kaçarsa cezaya dönüşüyor. Hani hiç alakası olmayan yerde hiç alakası olmayan e, bir sürücüye ceza olarak gidebiliyor.
Hı hı.
E, gelen arkadaşlarım var. Yani İzmir'de, işte başka bir şehirde, Ankara'da e, telefondan ceza yemiş mesela, hiç gitmemiş. E, hani böyle hatalar olabiliyor. Aha, hep, hepimiz insanız sonuçta. Benden geçiyor, emniyetten de geçiyor. Üst üste hatalar silsilesi. Ama kastlı olarak yapılan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ya zaten gerekli itirazlar da e, cezanın iptali sağlanıyor diye düş- düşünüyorum. E, trafik konusunda e, çok faydanızı görüyorum. Zaten birinci sırada direkt trafik radyom var. Araca biner binmez radyoyu açıyorum. E, müsaitsen bir o an yayında hangi arkadaş varsa ona bir gideceğim yer hakkında e, trafik durumunu soruyorum. E, ya da bazen denk geliyor direkt açtığımda gideceğim istikamet hakkında trafik durumu. E, onun çok faydasını görüyorum. Ben teşekkür ederim.
Konuk oldunuz. Bizle aracımızda da seyir, seyir halinde çokça cezai durumla karşı karşıya kaldık. Kusurla, trafik kusuruyla karşı karşıya kaldık. Teşekkür ediyoruz biz de.
Ben teşekkür ederim.